Aman Allah'ım. <laughs> Oğlum üstüne gitme. <laughs> Altı. Annem sen açılışı yapıyorsun yavaş yavaş. Uy. Sen çok güzelsin maşallah ya. Hı? Evet, hapur hapur bitiriyorlar annem mamaları. Bak bak sana bakıyor. Kızım. Güzellik sana bakıyorlar. Oğlum ben senin annen değilim. <laughs> Toparla kendini. Şaban. <laughs> Cansın pışık pışık yapıyor sürekli. <laughs> Pışık pışık. Cansın ne oldu? Tozlara karşı alerjin mi var? <laughs> Tam yerindesin. Ana, emiyor musun annem, o senin annen mi ya? Tipsiz. Pembe burun.